Arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, Bugün Heroes of the Storm'la karşınızdayım. Benim ilk videom. Ee, Size kısaca Heroes of the Storm'da neler oluyor, neler bitiyor bundan bahsedeceğim. Ee, İleride oyundaki bütün karakterleri size tanıtmayı planlıyorum. Daha doğrusu hepsi olmasa bile birçoğunu tanıtmak istiyorum. Böylece bu size bir guide, yani bir rehber de olabilir. Şimdi Heroes of the Storm bildiğiniz üzere bir MOBA oyunu. MOBA nedir? Ee, iki takımın karşılıklı savaştığı ve izometrik bir görüntüde oynanan League of Legends veya e, Dota gibi oyunlara MOBA deniyor. Ee, Heroes of the Storm'da Blizzard'ın bu alana giriş yapma e, hevesi. Ve bildiğiniz gibi oyun iki Haziran'da e, live konuma geçti. Uzunca bir süredir beta aşamasındaydı zaten. E, şimdi bu oyunda neler oluyor? Size bundan bahsedeceğim. E, Play, Shop ve Watch şeklinde üç tane e, seçeneğimiz bulunuyor oyunu açtığımız sırada. Play'e bastığımız anda bizi Training, yani e, seçtiğimiz karakteri deneyebileceğimiz bir alan e, kar- karşılıyor. Versus A I, yani yapay zekaya karşı bir e, savaş veriyorsunuz burada. Quick Match büyük ihtimalle zamanınızın çoğunu harcayacağınız bölüm olacak. E, burada direkt e, rastgele dört kişiyle eşleşiyor ve e, yani daha doğrusu dört kişiyle bir takım oluyor ve yine beş kişilik bir maça çıkıyorsunuz. Yine yanlış söyledim. E, beşe beş bir maça çıkıyorsunuz. Hero League e, bu aslında oyunun bir çeşit e, rank sistemi. Yani burada gördüğünüz gibi ben otuz yedinci rankteymişim ki bayağı kötü bir e, rakam. Burada rank toplayarak ilerlemeye çalışıyorsunuz. Team League, kendiniz bir takım yarattıktan sonra bu takımla katılacağınız e, arena savaşı. Custom Games'de kendinizin ayarlayacağı, seçeceğiniz haritada savaşacağınız e, bölümlerin adı oluyor. Shop'ta ne oluyor ona bakalım. Shop, şimdi bildiğiniz gibi bu oyun bedava. Oyun bedava olduğu için de e, Blizzard parayı çeşitli şeyleri, şeyler dediysen de karakterler, işte binekler, e, kıyafetler, bunları parayla satarak kazanmaya çalışıyor. E, burada Featured Items yani nedir? E, Blizzard'ın yenilerde e, oyuna eklediği eşyalar, daha eşya değil karakterler işte, anladınız. E, onlar bulunuyor burada. Heroes, bakın burada direkt e, karakter satın alabiliyorsunuz. Skins. Gördüğünüz gibi burada çeşitli karakterlerin farklı farklı
Greetings, friend.
kıyafetleri bulunuyor. Bunlar tamamıyla kozmetik ve oyuna gerçekten çok ısındıysanız, çok sevdiyseniz bunlarla ilgilenmenizi öneririm.
Greet.
Başka binekler satın alabiliyorsunuz dedim. Evet, binekler yine kozmetik. Yani mesela bunu e, kaplan gibi yaratığı satın aldığınızda daha iyi bir e, hıza kavuşmuyorsunuz. Sadece kozmetik veya Cyberwolf saldıramıyor ama e, görüntüsü hoş. Bu da Blizzard'ın tabii ki de e, oyuna eğlenceli olarak kattığı e, bir başka binek. Gördüğünüz gibi burada fiyatlar var aşağıda solda. Mesela dokuz nokta doksan dokuz euro. Aslında bu yani on liraya tekabül ediyor Avrupa'da. Ama bizde üç katına çıktığı için bir anda bunu otuz lira vermek durumunda kalıyorsunuz ve otuz liraya da bir e, binek almak gerçekten çok anlamlı değil. Hatta şunun fiyatına bakın, yirmi euro. yirmiyi üç ile çarpın, altmış, altmış liraya şunu satın almak gerçekten zenginliğin bir başka adı bence. Ee, ayrıca bundle'lar var bu shop'ta. Bunlar çeşitli karakterleri veya e, çeşitli binek ve karakter kombinasyonlarını ucuza satın almanıza yarıyor. Stimpaks e, yedi günlük ve otuz günlük şeklinde e, size yüzde, bakayım ben satın almışım, yüzde yüz e, tecrübe puanı daha fazla getiriyor ve yüzde yüz elli daha fazla m, altın kazanıyorsunuz oyunlardan ki oyunda altın kazanmak gerçekten çok zor. Watch'ta daha önce oynadığınız oyunların e, bir çeşit, ne deniyordu buna? Replay, yani e, baştan izlemenize olanak sağlayan kısmı ve bir sürü oyunu burada rahatça bulabiliyorsunuz. Şimdi biz play deyip oyuna geçelim ve e, bizi neler bekliyor bakalım. Şimdi Falstad bir karakter burada, en son bunu kullanmışım, bu açıldı. Bu ekranda da karakterlerin tümünü görebiliyorsunuz. Sol üst köşede şurada çok silik bir şekilde, niye silik yaptıklarını hiç anlamadığım bir şekilde e, farklı roller için farklı karakterleri görebilirsiniz. Mesela Warrior, Assassin, Support ve Specialist şeklinde dört farklı sınıf, daha doğrusu e, oynayış şeklini belirten e, seçenek bulunuyor. Mesela Warrior'a tıkladığım zaman elimizde Warrior sınıfının hangi karakterleri e, var bunu görebiliyoruz. Mesela kimmiş? Joanna, bu yeni eklendi. Diablo, E T C ve Muradin bizim dört tane şu an seçebileceğimiz Warrior sınıfının karakteri. Mesela derseniz ki hem Warrior olsun hem de Warcraft'tan veya Starcraft'tan, Diablo'dan veya Blizzard'ın kendi klasik adını verdiği kısımdan olsun derseniz mesela D'ye basalım. Hem Warrior ve hem Diablo'dan gelen iki karakter varmış. Veya StarCraft'a basalım. Hiç yokmuş. Warcraft'ta da E T C ve Muradin varmış. Şimdi bunları niye böyle elemek isteriz? Bakın sağ alt köşede questlerimiz var. Diyor ki üç, üç tane support, üç tane oyun oyna ve support hero ile oyna diyor. Şimdi hangileri support, hangileri değil bunu zamanla öğreniyorsunuz ama en başta bilmiyorsanız support'a tıklıyorsunuz.
Ve karşımıza üç tane support sınıfın üyesi geliyor. Bunlarla üç tane oyun kazandığınızda da neymiş? üç yüz gold kazanıyormuşuz. Yani Hearthstone oynayanlar bilir, oradaki questlerin bir benzeri. Şimdi biz support hero oynamayalım. Ee, ben size zaten oyunu uzun uzun anlatmayacağım ama biraz başından giriş yapacağız. Şimdi mesela kimle oynayalım? Zeratul'la oynayalım. Ee, şimdi bunun istersek maça geçmeden önce elimizde ne şekilde e, kıyafetleri var bunları görüyoruz. Bende hiçbiri yokmuş çünkü parayla satılıyor, satın almadım. Buradan en fazla renk değiştirebilirim. Nasıl bir bineğe binebileceğini seçebiliyorsunuz. At olabilir. Bir tane beast olabilir. Normal bir at olabilir. Bir de bana şu pony'yi hediye ettiler. Bu olabilir ama bu iyicene komik oluyor. Hadi bunu seçelim. Eğlenceli olsun. Abilities'de de e, karakterimizin sahip olduğu güçler söz konusu. Şimdi Q, W ve E harfleri zaten sol elinizin sürekli bulunması gereken yerler. Bunlar size saldırı hareketleriniz. A da standart saldırı hareketi yapıyor. E, Zeratul'un üç tane önemli saldırısı varmış. iki tane de Heroic Ability'si var. Bunlar onuncu seviyede geliyor ve bunlardan sadece bir tanesini seçebiliyorsunuz. Ayrıca hiç sizin bir şey yapmadan pasif şekilde de e, yararlanabileceğiniz Permanent Cloak, yani herkesin çoğunlukla bir e, özelliği bulunuyor ve Zeratul da görünmez oluyor. Görünmez olunca da aslında ekranda çok az çok gözüküyor ama e, sadece dikkatli gözler görebiliyor. O yüzden Zeratul gizlilik gerektiğinde çok kullanışlı bir karakter. Şimdi talentlara baktık. Ha, talentlar isterseniz buradan birinci seviyede hangi talentlar var? dörtte neleri kazanıyoruz? yedide ne? onda ne? on üçte ne? Bunların hepsine bakabiliyoruz. Şimdi diğer mobalardan farklı olarak burada e, item yok. Yani sizin karakterinizi e, çeşitli hmm, özellikler katmanız için dışarıdan gelen hiçbir şey yok. Oyun boyunca e, seviye atladıkça, yani bir maçta dördüncü seviyeye geldiğinizde bu beş tane seçenekten birini seçiyorsunuz. Bu da sizin oynayış şeklinizi değiştiriyor. Mesela Zeratul'la eğer e, sürekli öldüğünüzü düşünüyorsanız saldırdığınızda size sağlık puanı getirecek bu yeteneği seçebilirsiniz. yediye geldiğinizde bunlardan bir tanesi seçiyorsunuz ve e, yani daha çok yaşamak mı istiyorsunuz, daha çok saldırı mı yapmak istiyorsunuz? E, bunların hepsini e, bu buradaki yeteneklerini seçerek belirliyorsunuz. E, çoğunlukla mesela Zeratul için konuşmak gerekirse bu karakter e, bu karakter daha çok saldırı odaklı ve yani yaşaması aslında çok çok da gerekli değil. Yani sürekli ölmeyecek elbette ama e, bir tank gibi de ortalıkta dayanıklı bir şekilde durması zaten mümkün değil. O yüzden saldırı kaç taktiğini kullanarak e, bu karakteri kullanabilirsiniz. Bakın hemen eşleştik ve oyuna geçiyoruz.
Şimdi burası Sky Temple'da savaşacakmışız. Sky Temple'da amaç e, çeşitli tapınaklar ortaya çıkıyor. Haritanın e, daha doğrusu bir altında bir üstünde bulunuyor bunlar. Yok hayır, bir de ortasında var. Bunlar rastgele bir şekilde ortaya çıkıyor. E, biz de bunlar ortaya çıktığında oraya gidip bu tapınağı tutmaya çalışıyoruz. Ve tapınakta da yapay zeka kontrolünde şurada göreceğiniz e, işte Mısır e, mitolojisinden esinlenilmiş karakterler bize saldırmaya başlıyor. Tabi bu sırada karşı takım da bu tapınağı ele geçirmeye çalıştığı için onlar da bizimle birlikte aynı yere geliyor ve orada büyük bir savaş kopuyor. E, tapınağı ele geçirince de karşı üsse periyodik olarak lazer atışları yapıyoruz. E, bu lazer atışları da sağ, e, karşı tarafın kalelerini, işte kulelerini hepsini indirmeye yarıyor. Bunları boş vermek gerçekten çok kötü sonuçlara yol açıyor. Çünkü e, ileride üçü birden açılıyor bu tapınakların ve üçünü birden karşı takımın ele geçirmesi demek bayağı yani bitmişsiniz demektir. Hiç oynamayın. Oyundan çıkın gidin.
Prepare for your ceaseless battle.
Arkadaşlar maç otuz saniye sonra başlayacak.
If you wish to live, that is.
Bakın gördüğünüz üzere beş tane seçenek geldi bile karakterim için. Ben e, ilk seçeneği seçiyorum şimdilik. Zaten Zeratul'u size bir karakter olarak ileride tanıtacağım. Şimdi gördüğünüz gibi harita, bakın sağ alt köşede harita var.
The temple opens in ten seconds.
Burada üç tane e, yol olduğunu görüyoruz. Bu üç tane yolu kullanmak çok önemli.
Five, four, three, two, one.
Yani daha doğrusu üç tane yolu tutmak en başta. Çünkü bunların hepsi bize şu anda tecrübe puanı getiriyor.
Let your battle begin.
Yani beş kişinin bir tane yolda durması e, bir sürü tecrübe puanı kaybedeceğiniz anlamına geliyor. Bu arada oyunda ufak takılmalar var. Bunlar oyun e, live konuma geçtikten sonra ortaya çıkan e, bazı hatalardan kaynaklanıyor. Hata dediğimde oyunun yavaşlaması yani. Herhalde serverlar kaldırmadı. Çok kişi problemi yaşıyormuş. Şimdi oyunun başında karakterlerimizin yetenekleri az olduğu için e, gördüğünüz gibi öldük. Çünkü dört kişi birden bana saldırdı. Keşke burada toplanmasalardı. Şimdi oyun biraz kaos gibi gelebilir ama ileride buna alışıyorsunuz. Biz şimdi orta yolu tutacağız. Orta yolu tutmalıyız ki buradaki tecrübe puanını takımımıza alalım. Bu arada tecrübe puanı direkt takımı etkiliyor. Yani karakteriniz kendisi ayrıca bir seviye atlamıyor. Bu da oyunun takım oyunu olmasını sağlamlaştırıyor. Bunlar gör-, her League of Legends gibi oyunlarda da gördüğünüz yapay zeka kontrolündeki askerler. Bakın şunlar da kuleler. Buraya şimdi yanaşmak hiç akıl kârı değil. Bakın Temples yedi sekiz altı saniye sonra aktive olacak. Temple dediğimde burası. Bakın biraz da açılınca şuradaki heykeller bana saldırmaya başlayacak.
Bakın şimdi lazer atışları başladı. Bana da kimse yardım etmiyor sağ olsunlar. Büyük ihtimalle ben burada biraz da ölürüm. Allah, haritayı kaçırdık. Kaçalım biz. Çünkü tek başıma şu anda tutunacak kadar iyi değilim.
Dash Samak. Be undone.
Bakalım bu Azmodan'ı yenebilecek miyiz? Galiba yeneceğiz çünkü biraz güçsüz çıktı o.
Choose a talent. As was foreseen. I deliver you unto the void.
Burayı tek başıma tutmaya çalışıyorum. Birisi şu an gelse beni direkt öldürür.
Guide my blade.
Dediğim gibi Nova da Zeratul gibi oyunun ikinci görünmeyen kahramanı. Bir haliyle tehlikeli.
I serve the Xel'Naga.
Bakalım bu arkadaş da tek başına burayı ele geçirmeye çalışıyor. Hata ediyor. Büyük ihtimalle ben de öleceğim. Kaçayım o yüzden. Bakın B'ye bastığınızda Hearthstone çalışıyor ve bu bizi üste ışınlıyor. Üste ışınlanınca da e, manamız ve sağlık puanımız doluyor yavaşça. Böylece biz de ölmeden oyuna devam edebiliyoruz. Şimdi size biraz daha oyundan bahsedeyim. İyice karakter tanıtımına dönmesin. Bakın bunlar kamplar.
You have stolen enough of my
Kampları ele geçirmek, deminki dört tane savaştığımız adam artık e, aynı diğer yapay zeka askerler gibi tek bir yoldan ilerliyor.
Return to your We must not hesitate.
Biz de onlara yol açalım ki gidip kuleleri indirsinler. Gerçi buradakileri birileri indirmiş.
So be it.
Biz yine de kaçalım şuradan. Yakalandık. Olsun, yalnız değiliz en azından.
To the enemy
Şimdi buradaki burada neler var? Şu kule bakın. Hemen yanında durdum.
As was foreseen.
Soldaki standart bir kule. Sağdakinden sağlık, e, sağlık ne, ne diye çeşmesi. E, şunlar daha güçlü olan bizim fortlarımız. Bu da diğer bir kule. Bunların yok olmaması gerekiyor. Çünkü bunlar çok iyi savunma sağlıyor. Çok kötü bir atış yaptım orada. Bu arada bu kuleler öncelikli olarak yapay zeka askerlere e, vuruş yapıyor. Daha sonra e, hero'ları hedefliyor.
Choose a talent.
Biz buradan uzayalım. Çünkü dört kişi var. Bize de yardım eden kimse yok.
Suk Dash Samak.
Arkadaşlar oyunun geneli bu şekilde. Ee, size bütün maçı vermek istemem. Çünkü yirmi dakikayı geçiyor ve e, yani açıkçası çok da hareket e, olmuyor diyebilirim. Daha doğrusu olacaktır ama oraya gelene kadar e, bayağı bir zaman geçecek. O yüzden şimdilik size veda ediyorum.
The light of the sun grows within the temples.
İleride karakter tanıtımlarıyla devam etmek üzere. Hoşça kalın.
Soon they shall bask in my